Çıkmadı mı bir şey? Burak'tan bir haber yok mu hala? Bir gören eden olmamış mı?
Hayır, kimse bir şey bilmiyor.
Bilseler de söylemezler zaten. Kesin bir şey yaptılar oğluma. Haşmet abi kusura bakma anca gelebildim. Geçmiş olsun.
Daha önemli işlerin olmalı.
Öyle.
Geçmiş olsun Haşmet amca.
Eyvallah. Nedir mesele?
Mesele Burak. Yok. Koskoca adam ortada yok. Varsa bu konuda bir malumatın,
Ben canımın derdindeyim. Kızımın yanındayım. Sen Burak'ı bana mı soruyorsun?
Burak da benim evladım. Kendini benim yerime koy. En son buraya gelmiş, bu hastaneye. Sonrası yok. Zaten saldırı senin kızına değil, benim oğluma yapılmış.
Orası da ayrı bir muamma. Senin oğlunun Numan'la ne işi olur ki?
Ayağınıza taş değse evladımdan biliyorsunuz be. Böyle olunca insan düşünmeden edemiyor. Acaba bu işin arkasında
O lafın gerisini getirme. Duracağın yeri bil. Bil ki dönülmez bir yola girmeyelim Fuat.
belki de o yola çoktan girmişizdir Haşmet Aga. Beni iyi bilirsin. Benim dostluğum yerine düşmanlığımı seçenler hep kaybetmiştir. Dar ettim dünyayı. Zindan ettim.
Burak'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama eli kulağında. Bulacağım. Bulacağım ve konuşacağım. O zaman anlayacağız. Bu dünya kime dar, kime zindan.